Merhaba, bugün gebelik öncesi istenen kan tetkiklerinden bahsedeceğiz. Ee, bir hasta gebe kalmadan önce tiroid testleri, toksoplazma, rubella, tam kan sayımı, seroloji testleri istiyoruz, hepatit B vesaire. Tabii öncesinde genetik teste, genetik testlerle genetik hastalık var mı yok mu onlar tespit edilir. Toksoplazma, rubella antikorları, hepatit B, C, H I V en çok bakılan tetkikler. D vitamini eksikliği gebelik döneminde çok sık görülüyor. O yüzden D vitamini düzeyi, B on iki düzeyi, folat düzeyi bakılabilir. Tabii bu tetkikleri doktorunuzla konuşmadan önce tabii ki tansiyon ölçümü, kilo ölçümü çok önemli. Eğer hasta obezse öncesinde, gebelik öncesi kilo vermesi gerekiyor. Çünkü yüksek kiloda gebelikte ciddi sorunlar çıkabiliyor. O yüzden kan grubu, tam kan sayımı, kan şekeri, D vitamini, folik asit, toksorubella dışında genetik testlerin yanında diğer testler yapılmak gerekiyor. Mesela gebelik öncesi simir testi oldukça önemli. Eğer diş sağlığı ile ilgili bir problem varsa bunun tedavi edilmesi, cinsel yolla bulaşan bir enfeksiyon varsa bunun tespit edilmesi ve aşırı kiloluysa zayıflaması, tiroid yani guatrla ilgili bir sorun varsa bunun tedavi edilmesi önemli. D vitamini eksikliği varsa D vitamini desteği, folik asit eksikliği varsa folik asit verilmesi oldukça önemli. H P V aşısının yapılması ve diğer tetanoz aşılarının yapılması.